Herkese selamlar. Herkese, herkese, herkese selamlar. Ön tarafa kameramızı ayarladık. Sesi de ayrıca kaydediyoruz. İnşallah kazasız belasız varırız varacağımız yere. Bakalım bu telefon kulaklığından bozma mikrofon ne kadar etkili olacak. Rüzgardan uçmasa bari. Evet, ses bir iki üç deneme. Ses kayıtını epey yüksek yapıyor gibi ama ekrandaki grafikten gördüğüm kadarıyla mikrofonu da e, rüzgarı da bayağı alıyor gibi öyle gözüküyor. Neyse şu ekranı kapatayım, gerekirse açarım. Yalnız bu telefonu motora bağlamak çok gıcık oldu ya. Burada kablo acayip, kablo müthiş sallanıyor rüzgardan. Şu ana kadar kaskın, kaskın camı açıktı. Bakalım kaskın camını şimdi kapatıyorum. Ses nasıl değişecek? Bir değişme var mı? Şimdi kapattım kaskın camını. Tabii ki zannedersem, bir saniye, grafiği göremiyorum. Zannedersem daha az rüzgar alıyor gibi düşünüyorum grafikten gösterdiği kadarıyla ama tabii bunu dinlemeden de bilemeyiz. Çekim bittikten sonra bunu dinleyeceğim. Evde programda eşleştireceğim. O zaman hep beraber daha iyi anlarız. Ses kalitesi nasıl bakacağız artık. Eğer e, bu deneme başarılı olursa şöyle de bir şey de var. Yani gidip böyle pahalı pahalı mikrofonlara da boşuna para veriyoruz e, demek oluyor. Yani inşallah iyi çıkar. E, yani normal zaten çok kaliteli bir şey e, beklemiyorum da. Hani iş görecek kadar bile kalitede bir ses alsa bile e, yani motosikletçiler için e, çok iyi olur gibi geliyor. Yani çok iş görür, gidip boşuna pahalı mikrofonlar almazlar. Tabii ben bunu nasıl yaptım? Ee, benim eski bir L G telefon vardı. Ee, onu kulaklığını bozdum. Zaten telefon perte çıktı. Kulaklığı duruyordu. Hiç kulaklık kullanan bir insan değilim. Telefondan müzik dinleyen bir insan değilim. Daha doğrusu hani motorda giderken müzik dinliyorum ama e, bunu Bluetooth e, şeyle bu e, intercom'la hall- hallediyorum. Evet, grafikte gözüküyor. Çok rüzgar sesi oldukça yoğun gibi gözüküyor. Bu arada bu e, ses kaydını yaptığım hız e, doksan ve üzeri arkadaşlar. doksan ve üzeri denedim bu e, çakma mikrofonu diyeyim, çakma diyeyim.
Artık bu kadar kayıt yeter. Mikrofonu, ses kaydını kapatıyorum. Arkadaşlar, bugünkü çekimi yaptığım mikrofon olarak kullandığım bu. E, bu gördüğünüz bulaşık süngeri. E, bu telefon kulaklığının e, kulaklıklarını kesip iptal ettikten sonra mikrofon kısmını denedim. Bu şekilde bir bulaşık süngeri geçirdim bu mikrofonun olduğu kısma. Şurası da girişi işte, biliyorsunuz. Ben inanın çok şaşkınım, bu kadar iyi olabileceğini hiç e, düşünememiştim. Hero beş, altı ve yedi kullanıp da e, mikrofon jackına dünyanın parasını ödemek istemeyen arkadaşlar için e, bunu tavsiye ediyorum. Zaten yaptığınız e, videoları programda editliyorsunuz. İlla ki bu video programa giriyor. Programda editlerken e, ses birleştirmesini de yaparsınız arkadaşlar. Bu şekilde çok basit bir düzenekle e, bence e, çok iyi bir ses aldığımı düşünüyorum ben. Bu konuyla alakalı e, benim söylemeyi unuttuğum şeyler olabilir. E, sizin aklınıza gelen sorular varsa eğer lütfen yorum kısmına sorularınızı sorun. Bu video arkadaşlar e, tamamen spontane çekildi. Yani böyle bir şey çekeyim, hani böyle bir şey deneyeyim diye bir aklımda hiçbir şey yoktu. Ben bu düzeneye yapalı bayağı epey oldu. E, ama ben biliyorsunuz e, vlog yapmadığım için e, çok fazla böyle te- motorla giderken hani çok nadiren vlog yapıyorum. E, genelde gezi videoları falan paylaşıyorum. Ama bugün bunu deneyeyim dedim. Bakalım nasıl olacak, hani bir ses kalitesi nasıl motorla giderken. Siz de videoda izlediniz. E, yani doksan yüz kilometre bandında denedim ve gerçekten çok güzel. üç bin lira verip de ben bir kamera alıyorsam tekrar bin lira ödeyip de onun ekstra bir parçasını almam gerekmemeli. Ben bu şekilde düşünüyorum. Farklı düşünen arkadaşlarınız da olabilir. Yani bin lira verip de jack aldığınız zaman e, aman aman yani müthiş bir şey olduğunu da zannetmiyorum. Aynı performansı benim bir kere kaskım Enduro kaskı. Ben bunu çeneme taktım ve o kaskın çenesi delik arkadaşlar. Onu da belirteyim yani oradan rüzgar geliyor. Yani direktman rüzgar geliyor. Onu da ayrıca e, dipnot olarak düşeyim. Bu şekilde bir kaskta böyle bir performans verdiyse zaten full face kasklarda çok çok daha iyi e, olacağını düşünüyorum. E, önemli olan rüzgar sesinin olmaması. Ses boğuksa veya istediğiniz gibi değilse şu anki videoda izlediğiniz ses, bunu zaten programda ayarlardan da oynayabilirsiniz ki kaliteli, ben Premiere kullanmaya başladım birkaç aydır. Ses ayarları inanılmaz yani. Rüzgar sesini, geri sesi bile yok edebilirsiniz de ben onu bilemiyorum. Eğitim videolarını izlemek lazım. Şu düzenekten iyi bir sonuç aldığımı düşünüyorum ben. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum bu konuda. Bu denemeyi, bu çalışmayı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Tekeriniz düz basın.